Parayı getiren şey çoğunluğun ihtiyacını çözmek de değildir. Bütün halka hizmet eden bir hastane mi daha çok para kazanır? Sadece 1000 adet zengine hizmet eden bir hastane mi desem o 1000 adet zengine hizmet ya da özel jet firması mı daha çok kazanır? Pegasus mu daha çok? Hayır, bazen bazı niş alanlar, bazı premium hizmet sunanlar ya da bazı mesela abi ben şöyle bir teknik problem hallediyorum. Yazılımla ilgili. Evet, müşterin dünyanın en büyük 5 yazılım şirketi. Baba müşterinin darlığına bak. Sadece 5 şirkete bakıyor adam. Alanlara odaklanırken illa çok insan olmasıyla mesela ressamsanız çok fazla insana odaklanmakla az insana odaklanmak arasında seçenekler herhalde dünyada şu anda en çok kazananlar antika değerini korumak için varlıklarını aktarmaya çalışan insanlara hizmet edenlerdir. Metallica'nın belgeselinde Metallica'nın davulcusu Lars'ın bir tane resme 40 milyon dolar harcadığı bir yer var mesela, bölüm var. Diyebilirsiniz ki Bulut abi bir resme 40 milyon dolar verecek kadar mal nerede var? Şimdi bak ne dedik? Dünyaya kendi gerçekliğinden bakıyorsun. Oysa senin şunu demen gerekir. 40 milyon doları olan bir adam salak olamaz ya. Niçin resim alıyor ki bu adam? Antika da bir varlık taşıma aracıdır abiciğim. Hem de sistemden çıkartmak için eğer 2 milyar doların varsa parayı sistem dışına çıkartmak için yollardan bir tanesidir. Eğer ona 40 milyon dolar belirli bir zümre tarafından paha olarak biçilip konulmuşsa o aynı zamanda sizin bir değer taşıma aracınızdır. Siz onu 2025'te 40 milyon dolara aldınız. 2030'da onu 45 milyon dolardan daha fazla para verecek bir cemiyet var demektir aynı zamanda. Bu onların arasındaki bir takas mekanizmasıdır.